Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aklımdan sayı tutma çekeceğiz arkadaşlar. Daha videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, yanımda Emre Baba'nın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Merhaba.
Kardeş kanalları koyacağım zaten. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Tuttum.
7.
Hayır.
8.
Hayır. Allah.
9. 10 var mı?
Var.
10 diyorum.
Hayır.
6.
Evet. Sen tut.
Tuttum.
Ne? Aa, ne?
<laughs> Ne diyor ya? Manyak.
9.
Hayır.
10.
Hayır.
8.
Hayır.
7.
Hayır.
5.
Hayır.
4.
Hayır.
3.
Hayır.
2.
Evet. 2.
Yeah, işte bu bebeğim. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.